Merhaba, ismim Orhan Ay. PASCO Endüstriyel Gıda Makineleri'nin genel müdürüyüm. 9 yıllık bir tecrübemiz var bu makineler üzerine. Daha evvelden bir 20 yılına yakın farklı sektörlerde üretim müdürlüğü yaptım. Sonra da bu firmayı kurduk arkadaşlarla beraber. Ürünlerle alakalı biz et pişiriyoruz. Bu balık olur, tavuk, kuzu. İşimiz et, kebap yaptırmak makinelere. Yani zamanımızın problemleri var. Usta bulmakta zorluk çekiyorlar. Yetişmiyor arkadan gelen ustalar. Dolayısıyla biraz daha otomasyona yönelik lokantalara, işletmecilerin elini kolaylaştıracak, rahat çalıştıracak, elemanı da rahatlatacak ürünler yapıyoruz. Teknolojik ürünler. Gaz, elektrik ve kömür kullanabiliyorsunuz ürünlerimizde. Ülkeye göre tercihler var. Motor tercihi de ülkelere göre değişiyor. Bu şekilde. Fuar biz ilk sefer katılıyoruz. Yani diğer başka fuarlara katıldık ama bu otel daha güzel, daha samimi bir ortam. Ben hani 10 puan üzerinden bir puan verecek olursam yıldızlı bir 10 verebilirim. Bu yani. Gerçekten güzel, organize, süper.
Seneye katılacak
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bir sefer gördük ortamı. Bir yanlışlık görmedik. Yani bir acemilik görmedik. Herkes profesyonel. Güzel, maşallah. Tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.